Gençler selam, ben Deniz Emre Hocanız. Bugün sizinle birlikte logaritma diziler fasikülünde mezun ve 12. sınıf tayfa taban değiştirme kurallarına bakacağız. Gerçekten ama gerçekten logaritmada en çok sıkıntı yaşadığınız kısım burası. Hemen gelin ne yapalım, bu konuyu da çok detaylı bir şekilde anlatalım ve sizin bütün sorunlarınız ortadan kalksın. Şimdi burada ABC pozitif bir gerçek sayı. Tabii ki A1'den farklı, C1'den farklı olmak üzere. Çünkü onlar ne? Taban aynı zamanda. Taban ne olamaz arkadaşım? Tabii ki 1 olamaz. Burada ne yapmış? Logaritma A tabanındaki B ifadesinde ben bu ifadeyi almışım. Taban değiştirmişim. C tabanını almışım. Şimdi buradaki mantık şu. Senin elinde bir logaritmik ifade var. Bunu istediğin tabana çevirebilirsin. İstediğin tabana. Yeter ki pozitif bir sayı olsun. Birden farklı olsun. Mesela elimdeki sayı şu. Logaritma diyelim ki 7 tabanında 11. Ben bu iki tabanını almak istiyorum. O zaman bölü çizgini bir kez çizeceksin. Üst taraf 1, alt taraf 1 yazılacak. Kaç tabanını aldın? Diyelim ki 2 tabanına. 2 tabanında 11. Geldin buraya yazdın 2 tabanında 7. Unutma, buradaki mantık soruda o şekillenecek. Bak, soruda o şekillenecek. Kaç tabanına alacağını sana soru belirtecek. Ben şu an spontane 2 tabanını aldım. Geldim şunu yapabilirim. 5 tabanına da alabilirim burayı. Yani logaritma 5 tabanında 11. Geldim buraya logaritma 5 tabanında 7 de yazabilirim. Yine aynı şekilde 13 tabanını alabilirim. Bu soruda kendiliğinden bana verilecek güzel insanlar. Tabii ki direkt kendisi yazmayacak. Yani 13 tabanını al demeyecek ama onu biz anlayacağız. Şimdi buradaki mevzuda ne yaptık biz? Elimizdeki şu ifadeyi 3 tane farklı tabana aldık. Bunun en güzel olan kısmı ne? Tabii ki 10 tabanı. Yani şuraya direkt logaritma 11 bölü logaritma 7 de yazabilirsin. Şu an 10 tabanını aldım. Bir güzel kısım daha var. O da tabii ki e tabanı. Yani buraya ln 11 bölü ln 7 yazabilirsin. Unutma, şu an burada yaptıklarımdan bahsedeyim. Elimde 7 tabanında 11 vardı. İlk başta 2 tabanını aldım. Sonra 5 tabanını aldım. Sonra 13 tabanını aldım. Sonra 10 tabanını aldım. En son e tabanını aldım. Unutmayın, 11 yukarıda olduğu için 11 burada yukarıda. 7 aşağıda olduğu için alt tarafın yine yukarı kısmında ama. Unutma, en çok ona dikkat et. Ve değiştirdiğin tabanlar hep altta olmak zorunda. Hep altta olmak zorunda. Şimdi burada ne yapmış arkadaşlar? 2 tabanında 5'i 3 tabanını almış. Gördünüz mü?
3 tabanında 7'yi 10 tabanına almış. Logaritma 2'yi burada tabi 10 tabanında şu an normalde e tabanına çevirmiş. Mantığımız bu şekilde. Şimdi gelin bunları sorularda nasıl göreceğiz? Elimizde bir tane ifade var. Bir tane. Ve bunun sonucu m'ymiş. Bunu da bulmamızı istiyor. Eğer tek bir tane varsa, tek bir tane varsa şekildeki gibi ne yapacağız arkadaşlar? Biz bunun tabanını alacağız. Bunun tabanını. İstenen ifadeyi hemen yazalım. İstenen ifadeyi verilenin tabanında yazacağız. Verilenin tabanında yaz. Tabanında yaz. Şimdi burada bizden istenen ifade bu. İstenen ifadeyi geldim burada gösterdim. Bize verilen kim? O da bu. O zaman verilen tabanda ne yapacağız? Değişiklik yapacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bak logaritma 6 tabanında 8. Bu istenen kısım. Bunu ne yapacakmışım? Taban değiştirecekmişim. Kaç tabanına alacağım? Verilen ifadenin tabanına, yani 2 tabanına çevireceğim. Geldim hemen yazdım. Bak 2 tabanında üstte 8. Geldim 2 tabanında üstte 6. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi 8 dediğin ifade ne? 2'nin küpü. Geldim buraya bunu yazdın. Bölü çizgini çizdin. 6 dediğin ifade 2 çarpı 3. Hemen şurayı şöyle yazalım. Logaritma çarpmayı ne yapıyor? Toplamaya çeviriyor. Burası logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 3 geldi. Şimdi geri kalan kısımda 3'ü başa attın mı? Attın. O zaman 3'ü başa attın. Logaritma 2 tabanında 2 1. Geldim yazdım. 2 tabanında 2 1 yazdım. 2 tabanında 3 o da m. O zaman cevap ne geldi? 3 bölü 1 artı m geldi. Mantığımız bu şekilde. Şimdi burada ne yaptık? Bir tane logaritmik bir ifade verdik size. Burada başka bir ifadeyi istedik. İstenen ifadeyi verilen ifadenin tabanı türünde yazdık. Tabanı türünde. Mesela baktık burada bize verilen buydu. 2 tabanını alacağım. Bu ifadeyi 2 tabanına aldım. Sonra kendiliğinden geldi. Şimdi geçtik ikincisine. Burada iki tane sayı verilmiş. İki tane. Dikkat. İki tane sayı. Ortak olan, bak yazıyorum. Ortak olan sayının, hemen yazalım. Ortak olan sayının tabanına alınır. Tabanına. Şimdi niye ortak olan? Çünkü hem bunun türünden yazmak istiyorum hem de bunun türünden yazmak istiyorum. Mesela 2 tabanını alsam bura kurtarır, bura kurtarmaz. 5 tabanını alsam bura kurtarır, yukarı kurtarmaz. Ama eğer ki sen 3 tabanını alırsan ortak olan sayı bak. Ortak taban demiyorum. İkisinde de bulunan ortak sayı. Tabanını alırsan mecburen hem x hem y'yi kullanırsın.
O zaman ne yapacağız? Verilen ifadeyi burada ortak olan sayının tabanına alacağız. Hemen şöyle alacağız deyip burayı bir bitirelim. Sonra yazalım. Geldim. Logaritmayı yazdım. 15 tabanında 54 yazdım. Ne yapacakmışım güzel insan? Bir kez bölü çizgimi çizeceğim. 3 tabanını alacağım. 3 tabanında yukarısı 54. Geldin alt taraf ise 3 tabanında kaç? 15. Hemen devam ediyorum. 54 kaç? 27 çarpı 2. O zaman 27'yi de şöyle yapalım mı direkt? 3'ün küpü çarpı 2. Geldim bölü çizgimi çizdim. 15'te 3 çarpı 5 şeklinde yazdık. Şimdi logaritma çarpmaları ne yapıyordu? Toplamaya çeviriyordu. Hemen şu alttan devam edelim. Burası logaritma 3 tabanında 3'ün küpü artı logaritma 3 tabanında 2 bölü çizgimi çizdim. Burası ise logaritma tabii ki 3 tabanında 3 artı logaritma şu an 3 tabanında 5. Peki güzel insanlar, bu 3 ne yapıyordu? Başa geliyordu. Bunu başa attık. Bunu başa attıktan sonra 3 tabanında 3 1'dir, yazılmaz. Ya da yazayım şimdilik siz görün diye. 3 tabanında 2 x verilmiş bana. Geldim yazdım. Burası 3 tabanında 3 1 geldim yazdım. 3 tabanında 5 y'dir. Geldim yazdım. Cevap 3 artı x bölü 1 artı y çıktı. Mantık bu. Anlaştık mı? Şimdi geldik bilgi notuna. Burada bakın ters geçişler çok önemli. Ters geçişler önemli. ÖSYM sana şunu yazacak. Gelecek diyecek ki Emre hocam 5 tabanında 7'yi yazdım öğrenciye. Sonra geldim buraya 5 tabanında 3'ü yazdım. Öğrenci bir türlü bu 5'leri götürmeyi görmüyor diyor. Tamam mı? Haklı. Çünkü şu 5'leri ne yapmış? Şu an taban değiştirmiş. Diyor ki bunu eski haline geri getir. Yani şu 5'lerden bizi kurtar diyor. Bunlar gittiği zaman altta kim kaldı? 3 oldu. O zaman o senin tabanın. Üstte kim var? 7. Bu da buraya geldi. Yani şu an aslında ben bu ifadeyi almışım. Buna çevirmişim. O zaman eski haline yine geri getirebilirim ki. Buradaki mantık bu. O zaman mesela bak şu an ne yapmış burada? İki tabanında değiştirmiş. İki tabanında değiştirmiş. Ben ne yapabilirim? O ikilerden kurtulurum. Nasıl kurtulurum? Tak tak onları kaybederim. Geri kim kaldı? 3 ve 5 kaldı. O zaman 3 tabanında 5 oldu. Bak buradaki gibi. 3 tabanında 5 oldu. Anlaştık mı? İkiler gitti. Şöyle bunları kapattın. Bu kaldı. Şimdi burada dikkat et bak E'ler var, tamam mı? E'ler gitti.
E gittiği zaman 3 geldi ya. 3 artık ln tabanında yazılmaz. Bak, ln özel bir şeydir. Tabanı e olan ifadedir. Burada 3 olduğu için gel bak, benim güzel birkaç tane öğrencim şöyle yazıyor. Yavrum bunu böyle yazamazsın. <laughs> Niye yazamazsın? 3 bir kez e değil ki. Bu ln yazabilmen için e olması lazım tabanın. O yüzden burası 3'e döndüğü zaman artık bu ln gidiyor. Buraya logaritma geliyor. Anlaştık mı? O zaman burası 3 tabanda 27. Onun da eşiti belli. O önemli değil. Oralar önemli değil. Önemli olan kısım bu anlattığım yer. Yani 3'e geçtiğin zaman ln'in gidip logaritmaya dönmesi. Tamam mı? Şimdi gelelim sorumuza. Baktım şimdi. Bak 3'leri gördün mü? Bak 2'leri gördün mü? Adam taban değiştirmiş. Taban değiştirmişse Emre hocam gel onu eski haline getirelim. Getirelim. Ne yapacağım? 3'leri bir kıyacağım. 2'leri bir kıyacağım. O zaman burada ne kalacak? Burada 6 tabanında 4 kalacak. Burada ise 6 tabanında 9 kalacak. Peki tabanlar aynı mı? Aynı. Geldin 6'yı gömdün buraya. 9 kere 4. Niye? Arada toplama var. Toplama ne yapar? Çarpmaya çevirir. 9 kere 4 de 36 yapar. 36'yı sil Emre hocam. 36 yerine artık 6'nın karesi yaz. Ve şu 2'yi de ne yap? Başa göm. O zaman burası 6 tabanında 6 yaptı. 6 tabanında 6 1. 2 çarpı 1 de 2 geldi güzel insanlar. Mantığımız bu. Şimdi geçtik örnek 4'e. Baktım adam bunu böyle yazmış. Ya diyorsun ki bu soru çok zor, ben bunu yapamam. Ya güzel kardeşim bak şurada bir 10 var. Burada da bir 10 var. Bu adam şu an ne yapmış? Bir taban değiştirmiş. Bak taban 10 tabanını almış. Ben bunları tak tak götürdüm. Götürdüm. Götürünce artık burada tabanda ne oldu? Bak tabanda E oldu. Şöyle bir şey oldu. Geldim buraya da bunu yazdım. Şimdi biz sana şunu söyledik. Eğer taban E ise biz bunu artık şu şekilde yazıyoruz. Bu şekilde. Bu buna eşit. O zaman şuranın bak şu tatlı, aslında tatlı değil, iğrenç, kötü olan yerin sonucu bu geldi. Geldim yazdım ln x artı 6. Bu neye eşitmiş arkadaşım? Ln 2x eksi 5'e. O zaman bunlar birbirine eşitse bunların içleri eşit olacak. Yani ln 3 ln 3'e eşit olur. Ln 5 ln 5'e eşit olur. Ln 7 gidip ln 4'e eşit olamaz. Anlaştık mı? Çünkü birebir bir fonksiyon. Yani aynı sayılar birbirine eşit olur. Geldim. Devamında şunu yaptım. X artı 6 eşittir 2x eksi 5. Buradan x kaç geldi? 11 geldi. X'i 11 bulduktan sonra git yerine yaz diyor. Yazdım. 3 tabanında 11 eksi 2 9. 9 dediğin ifade tabii ki 3'ün karesi. 2'yi başa attın. Cevap da ne geldi? 2 geldi güzel insanlar.
Geldik örnek mi, bilgi notu mu, bilgi notu. Şimdi A ve B birden farklı pozitif gerçek sayılar. Burada ne yapmış arkadaşım? Çok güzel bir şey göstermiş. Çok güzel bir şey. Bu ifadenin eşiti buymuş. Şimdi canlarım bakın iyi dinleyin. Buradaki mantık aslında çok bariz geliyor. Ne yapıyor? B tabanını alıyor, ispatlıyor. B tabanını alıyor. Bunlar zaten birbirini götürüyor. 1 kalıyor. Bu ifadenin böyle olduğu görünüyor. Şimdi biz bunları biraz ne yapalım? Sayılar üstünde gösterelim. Mesela elinde 7 tabanında 5 var. Ama sana şöyle bir şey lazım. Geleceksin, tam tersi lazım olacak. 5 tabanında 7 olacak. Şimdi diyeceksin ki hocam ben bunu nasıl yapacağım? Şöyle yapacaksın kardeşim. Sana soruda şunu verecek. 2 tabanında 3 eşittir m diyecek. Sen de şunu bulacağım, bulacağım, bulacağım. En son böyle bir şeyle karşılaşacaksın. Ya iyi de bende bu var. Bende bu var. Ama bunu istiyor benden. İyi de ben bunu nasıl bulacağım? Kardeşim hemen şunu göreceksin. Bu ifade eksi m değil. Bak onu söyleyeyim. Eksi m değil. Yeni başlayan herkes eksi m yazıyor buraya. Bu neymiş? Sen bunu şöyle yazabiliyor musun? Logaritma 2 tabanda 3 şeklinde yazabiliyor musun? Bak bunu ters çevirdin. Ne oldu burası? 1 bölü m oldu. Şimdi sana bunu verecek. Sana bunu verecek. Sana bunu soracak. Bunu soracak. Ve sen direkt 1 bölü m olduğunu söyleyeceksin. 1 bölü m. Mesela sana yazacak logaritma 3 tabanında 4 eşittir a ise logaritma 4 tabanında 3'ü sana soracak. Sen direkt diyeceksin ki hocam bu 1 bölü a. 1 bölü a. Anlaştık mı? Lütfen dikkat et. Şimdi burada bilmeni istediğim kısım ise burası. Şimdi tekrar söylüyorum. Bunun tabanı ne arkadaşım? E. Bunun tabanı E. O zaman sen bunu ters çevirdiğin zaman 3 aşağı geldi, E yukarı çıktı mı? Çıktı. O zaman artık buradaki sayı E'den farklı bir şeyse buraya logaritma yazmak zorundasın. Bunu bir önceki soruda da söyledim sana. Çünkü E ln'e özgü bir şeydir. Eğer ki taban E dışında bir şey olursa ora logaritmaya döner. Mesela bir örnek verelim. Geldim buraya ln 7 yazdım. Bunu ters çevireceğim. 1 bölü, bak şu an burada E var ya. Ne oldu? E yukarı çıktı, 7 aşağı indi. Taban artık 7 olduğu için bu ifade logaritmaya döner. Mevzu bu. Anlaştık mı? Lütfen ama lütfen en çok karıştırdığınız kısımlar bunlar. Yeni başlayan kardeşlerim ya da mezuna bırakan kardeşlerimin en çok sıkıntı yaşadığı yer burası. Geldim hemen bir sonraki sorumuza. Şimdi örnek 5'teyiz. Elimizde bu varmış. Benden de bunu bulmamı istemiş. Ben ne yaptım? Hemen şunu yaptım. Logaritmayı yazdım. 3'ü de yazdım. 48 yerine 16 çarpı 3 dedim. Tamam. Geldim. Şuradaki çarpmayı önce bir toplamaya çevirdik. O da güzel gidiyor. Şu an her şey tane tane gidiyor. Tamam. 16'yı sildim. Oraya geldim. 2 üzeri 4'ü yazdım. Ve 4'ü de başa attım. Bura ne oldu? 4 tane logaritma 3 tabanında 2 artı 3 tabanında 3'te 1. Şimdi adamın bana verdiği 2 tabanında 3.
Benden istediği 3 tabanında 2. Bak gördün mü? Hop buraya bak. O zaman şunu yazacaksın hemen. Logaritma 2 tabanında 3 a ise hocam geldim. Bana öğrettin hocam. 3 tabanında 2. Bunlar yer değiştirdiği zaman burası 1 bölü a oluyordu. Öğrettin. O zaman burası 4 çarpı 1 bölü a artı 1. Şöyle bırakabilirsin. 4 bölü a artı 1 şeklinde bırakabilirsin. Ya da payda eşitlersin. Çarparsın. 4 artı a bölü a yazıp böyle de bırakabilirsin. Sana kalmış. Geldim hemen buraya. Şimdi arkadaşım sana öğrettim. Burada farkında mısın? Bir e sayısı var gizli. Burada bir e sayısı var gizli. Yani burada şu meşhur özellik var. A tabanında B. Geldim. Yani bu dersin başında öğrendik. A tabanında C. Aslında bu A'lar birbirini götürüyordu. Burası logaritma C tabanında B'ydi. Bu böyleydi. O zaman burada E, burada E, E'ler birbirini götürdü. Bura ne oldu? Logaritma güzel insan 5 tabanında 135 oldu. Tamam. Geldim yazıyorum. Logaritmayı yazdım. 5'i yazdım. 135 yerine 27 çarpı 5'i yazdım. Tamam. Burada çarpmayı ne yaptık? Toplamaya ayırdık. Burası 27 artı logaritma 5 tabanında 5. Tamam. Peki 27 ne? Sildim onu bir. Oraya 3'ün küpünü yazdım. Bu küp ne yaptı? Başa gitti. O zaman 3 tane logaritma 5 tabanında 3 artı 5 tabanında 5'te 1. Peki bak dikkat et. 3 tabanında 5 eşittir x ise gel yaz buraya. Logaritma 3 tabanında 5 eşittir x ise buraya ne yazacaksın? Logaritma 5 tabanında 3. Yani yer değiştirdiğin zaman bura 1 bölü x olur. Anlaştık mı? O zaman burası 1 bölü x'miş. Yani cevap sığdı mı? Sığdı. 3 bölü x artı 1. Bir adım daha devam edersen x ile çarp, burayla topla 3 artı x bölü x de benim cevabım. Tamam. Geldim şimdi örnek 10'a. Burada biraz önce ilk derse başladığımda size söylemiştim. Tek bir ifade varsa tek olanın tabanını alacaksın. İki ifade varsa ikisinde ortak bulunan sayı tabana alınır. Yani geldim baktım ikisinde ortak bulunan sayı 3. Çünkü ben bunları A ve B cinsinden yazmak istiyorum ya. İkisinde de ortak olan bir sayı olacak ki rahat çalışayım. O zaman ben ne yapacağım? Verilen bu ifadeyi, yani aslında verilen değil de istenen bu ifadeyi geleceğim 3 tabanında yazacağım. Yani şöyle 18 tabanında 45 ya. Başla Emre hocam. Hemen şu bölü çizgini bir çiz. Burayı ne yapacağız? Logaritma 3 tabanında 45 diyeceğiz. Buraya da geleceğiz. Logaritma 3 tabanında 18 diyeceğiz. Peki devam edersek 45'i ne yapacağız? Tabii ki 9 çarpı 5 yazacağız. Geleceğiz buraya. Bunda ne yapacağız güzel insanlar?
9 çarpı 2 yazacağız. Yine eşittir. Böyle ilkokuldaki çocuk gibi yapmak istiyorum. Hemen şöyle 3 tabanında 9 artı logaritma 3 tabanında 5 geldim. Burası da logaritma 3 tabanında 9 artı logaritma 3 tabanında 2. Şu 9'u sileceğim. Buraya 3'ün karesi. Bu 9'u sileceğim. Buraya 3'ün karesi yazacağım. İlkokuldaki gibi özgürüm. Kimse bana karışamaz. Şöyle bu ikileri hop başa attım. Tamam mı? Yine bir eşitlik yazmak istiyordum ama artık aşağıya geçelim. Şurası 2 oldu. 3 tabanında 3 1. 3 tabanında 5. Şimdi 3 tabanında 5 var mı? Var. B. Geldim yazdım. 3 tabanında 3 şöyle. 3 tabanında 2. İyi de bende bak 2 tabanında 3 var. O zaman buraya artık 1 bölü A yazacaksın. Bura ne olacak? 2 artı B bölü şurası 2 artı 1 bölü A. Böyle bırakalım diyeceğim ama Allah yardım etsin. Sonrasında siz işlem yapacaksınız. Şununla şunu çarpacaksınız. Şununla toplayacaksınız. Bunu ters çevirip çarpacaksınız. Ben artık orayı hızlı yazacağım. 2A artı A çarpı B bölü 2A artı 1 gelecek. İnşallah işlem hatası yapmadım. Ne yaptım? Onu bir göstereyim. Bununla bunu çarptım. 2A topladım. 2A artı 1. Bölü normalde A var ya. Bu A'yı ters çevirip çarptım. A ile 2'nin çarpımı 2A. A ile B'nin çarpımı da AB. Olay bu şekilde. Geldik örnek 8'imize. Şimdi burada arkadaşlar örnek 8'de şöyle bir ifade var. Burada x ve y türünden bunları bulmaya istiyoruz. Tamam, bulalım. Çok basit. Geldim. Şurada hemen ifadeleri bir düzenleyeceğim. Nasıl düzenleyeceğim? Şöyle düzenleyeceğim. Şu 2'yi bir karşı tarafa gönderdiğim zaman ne oluyordu? Taban olarak gidiyordu. X eşittir logaritma 2 tabanında 5 üzeri y oluyordu. Tamam. Şimdi bu y başa geldi. X eşittir y çarpı logaritma 2 tabanında 5. Bunu karşıya gönderdin. X bölü y dediğin ifade logaritma 2 tabanında 5 geldi. Yani şurası x bölü y'ymiş. Tamam. Şimdi şu 4'ü bir şöyle yazalım mı arkadaşlar? Rahat bir şekilde görelim bak. 2 onun da karesi. Bu 2'yi buradan ne yapıyordum? Başa atıyordum. 2 tane logaritma 5 tabanında 2. Şimdi bak. 2 tabanında 5 x bölü y ise 5 tabanında 2 ters çevrilmiş halidir. Yani 2 çarpı y bölü x'tir. Olay bu. O zaman şöyle yazacağım. 2 tane y bölü x. Payda eşitleyelim. Bunu x ile bunu y ile çarptın. X kare artı 2y kare bölü x çarpı y yaptı. Mantık buydu.
Geldik örnek 12'mize. Şimdi örnek 12'de tane tane işlem yapacağız. Biraz zahmetli mi zahmetli. Orada işlemlerime dikkat edin. Bir kez kavrarsanız sıkıntı yaşamayacaksınız. Bak şimdi ben buradaki önce şu 1 bölü bu ifadeden kurtulmak istiyorum. Ben bunu biliyorum. 1 bölü logaritma 2 tabanında 3. Bunu yukarıya gönderdiğim zaman ne oluyordu? Ters dönüyordu. Yani 3 tabanında 2 oldu. Şurası gitti. Artık onun yerine bu geldi. Yani kim geldi? Logaritma 3 tabanında 2 geldi. Şimdi buranın tabanı 3 ya. Buranın tabanı 3. Mecburen bu 2'yi şöyle yazacağım. 2 çarpı logaritma 3 tabanında 3. Ben bunu kimle toplayacakmışım? 3 tabanında 2 ile. Bu 2 buradan hop gider. Nereye gelir? Buraya gelir. Çünkü yukarı çıkıyordu. 3'ün karesi 9. Arada toplama varsa bunlar çarpılır. Çarpılırsa da 9 ile 2'nin çarpımı 18 geldi. Şimdi şuranın komplesinin sonucu bu çıktı. Yani 1 artı 1 bölü logaritma 3 tabanında 18. Şimdi bu yukarı çıkarken nasıl çıkıyordu? Şöyle çıkıyordu. Hemen yazdın 18 tabanında 3. Eşittir logaritma 18 tabanında x'e. Bu 1'i sildim. 1 yerine 18 olduğu için tabii ki 18 tabanında 18 yazdım. Bunların tabanları eşit mi? Evet eşit. O zaman toplamada ne yapacağız güzel insanlar? Bunların üstlerini çarpacağız. Yani logaritma 18 çarpı 3'ten 54 logaritma 18 çarpı x. Yani şurası şuraya eşit olacak. Aradığın x değeri buradan kaç geldi? 54 geldi güzel insan. Mantık buydu. Zor mu? Zordu. Bu biraz daha karmaşık bir yapıya sahipti. Geldim örnek tabii ki 13'e. Şimdi yine tane tane anlatıyorum. Burada şu paydadaki ifadelerden ilk başta bir kurtulmam lazım. Nasıl kurtulacağım? Şöyle bunları ters çevirip yukarıya göndereceğim. Gönderelim. 2 çarpı logaritma 30 tabanında bir kez 3 oldu. Sonra logaritma tabii ki 30 tabanında 5 oldu. Sonra geldik logaritma 30 tabanında 20 oldu. Şimdi bu 2'yi yukarıya. Bunlarda bir şey yok. O zaman burası şöyle oldu. 30 3'ün karesinden 9. Şurası tabii ki 30. Şurası 5. Burası da 30. Şöyle şurası da 20. Şimdi bunların tabanları hep aynı. Arada toplama varsa bunlar ne olur? Çarpılır. Çarpalım. Gelin tane tane bir çarpalım. 9 kere 20 180. 5 ile çarp burası 900. 900 dediğin şey hemen sil Emre hocam orayı. 30'un bir kez karesi yaz. 2'yi gel başa at. 30 tabanında 30 da zaten neye eşit? Tabii ki 1'e eşit. Cevap da 2 çarpı 1'den 2 geldi. Mantık bu kadar basit. Geldik bizim 14.
Tabii ki slaytımıza, buradaki bilgi notuna. Zincir kuralını göreceğiz. Zincir kuralı. Şimdi eğer böyle bir logaritmik ifadeyle başladık ve çapraz şekilde hep altlara doğru gidiyorsa mantık şu. Bu B, bu B'yi, bu C, bu C'yi götürüyor. En son burada A kalıyor. Bu taban oluyor. Buradaki de D kalıyor. Bunu da yukarıya yazıyoruz. Nereden geliyor ispatı? Yine taban değiştirmeden geliyor. Burada A tabanında B'yi 10 tabanına aldı, 10 tabanına aldı, 10'a aldı, 10'a aldı, 10, 10 yaptı. Sonra bu onların bir önemi yok ya zaten. Şöyle o onları bir silelim. Hemen onların bir önemi yok. Bak ne yaptı? Bunlar tak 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 sadeleşti. En son bu kaldı. Şimdi 10 tabanı 10 tabanı ya. Onları sildik. Artık A taban oldu. D de buraya geldi. Bunlar zaten ne? Bu dersin komple özeti olan şeyler aslında. Şimdi geldik, örnek verdik. 3'ler birbirini götürdü. 2 tabanında 8. 3'ü başa attı. 2 tabanında 2. 1. 3 çarpı 1 de 3 bulundu. Hemen bir tane soru çözelim ve bu dersi bitirelim. Baktık. Tabi biraz karmaşık bir şey var burada. Korkmayın. Elimden geldiğince tane tane anlatacağım. Şimdi bu 4 aslında 2'nin karesi. Tamam mı? Şu 3 tabii ki 1 bölü 2. Bu 8 2'nin küpü. Bu 1 bölü 5 5 üzeri eksi 1. Bu 9 3'ün karesi. Bunları yazdım. Şimdi burada dikkat etmen gereken şey şu. Burada 1 var ya. 1 başa geldi. Şu 2 başa geldi. 1 bölü 2 oldu. Bu 3 başa geldi. Bu 1 bölü 2 başa geldi. O diğer logaritmik ifadeleri en son yazacağım. Bu 2 başa geldi. Bu eksi 1 başa geldi. Şimdi bak burada ne kaldı? Logaritma 2 tabanında 5 kaldı. Burada ne kaldı? Logaritma 3 tabanında 2 kaldı. Burada ne kaldı? Logaritma 5 tabanında 3 kaldı. Bak şimdi izle. Bu 5 bu 5'i götürdü. Bu 2 bu 2'yi götürdü. Bu 3 bu 3'ü götürdü. Burada sadece 1 kaldı. Sonra 1 bölü 2'n var. Ters çevirdin. 6'ın var. Şurada da bir eksi 2'm var. O zaman eksi 12 2'ye bölünürse eksi 6 da cevap gelir. Ve böylelikle bu dersimiz biter. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Canlarım seviliyorsunuz. Hoşça kalın.